Bulurobizi kanalından herkese merhabalar. Köpek eğitimi serisi ikinci videomuza hoş geldiniz. Yol gösterici olmaya hazır mısınız? Köpeğinizle aranızda daha güçlü bir bağ mı kurmak istiyorsunuz? Peki köpeğinizi evde eğiterek pahalı eğitim süreçlerinden kurtulabileceğinizi söylesem, bu seride köpeğinizle harika bir iletişim kurmayı, ona nasıl yol gösterici olacağınızı öğreneceksiniz. Ve evet, bu sadece bir başlangıç. Bu videoyu izledikten sonra çok daha fazlasını öğrenecek, köpeğinizin davranışlarını anlamakta uzmanlaşacaksınız. Şimdi hemen videonun sonuna kadar kalmayı unutmayın. Çünkü bu seride sizi bekleyen sürpriz ipuçlarını kaçırmak istemezsiniz. Bugün köpeğinizle aranızdaki bağı güçlendirecek, onu daha iyi anlamanızı sağlayacak uzun bir yolculuğa başlıyoruz. Bu seride size köpek eğitimi konusunda birçok farklı içerik sunacağız. Yüzlerce, belki de binlerce videodan oluşacak bu çalma listesinde köpeğinizin ihtiyaç duyduğu her şeyi öğrenmenizi sağlayacağız. Bu videoda amacımız size bu serinin nasıl işleyeceğini anlatmak ve köpeğinizi eğitmeye başlamadan önce hazırlıklı olmanız için gerekli adımları paylaşmak. Eğer şu ana kadar köpeğinizi nasıl eğiteceğinizi bilemiyorsanız ya da nereden başlayacağınızı kestiremiyorsanız hiç merak etmeyin. Bu çalma listesini baştan sona izlediğinizde köpeğinizin davranışlarını yönetmekten ona rehberlik etmeye kadar her aşamada uzman olacaksınız. Peki bu seride neler öğreneceğiz? Serinin her bir videosunda farklı komutlar ele alacağız. İster temel komutlar olsun, ister ileri düzey davranış eğitimi, her şey adım adım tüm açıklığıyla size aktarılacak. Bu yüzden her videoyu adım adım takip etmek ve videonun altındaki bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her videoyu sonuna kadar sabırla izlemenizi öneriyorum. Köpeğinizle doğru iletişim kurmayı, onun doğal davranışlarını anlamayı, pozitif pekiştirme ve düzenleme tekniklerini, günlük yaşantınızı köpeğinizle daha uyumlu hale getirmeyi adım adım öğreneceksiniz. Bu çalma listesi sadece bir eğitim serisi değil, aynı zamanda köpeğinizle yaşamınız arasındaki daha mutlu bir rehber haline gelecek. Bu eğitim sürecinde sadece köpeğiniz değil, aynı zamanda kendinizi de eğiteceksiniz. Köpekler enerjinizi, davranışlarınızı ve vücut dilinizi çok iyi okurlar. Bu yüzden köpeğinize yol gösterici olmak, ona liderlik etmek değil, ona nasıl rehberlik edeceğinizi öğrenmek anlamına gelir. Köpeğinizi anlamak, ona neye ihtiyaç duyduğunu fark etmek ve ona uygun çözümler sunmak. Köpeğinizin her hareketini hemen değiştiremeyebilirsiniz. Unutmayın, bu sürecin en önemli anahtarı sabır. Her adımda tutarlı bir yaklaşım sergilemek köpeğinizin size olan güveninizi arttıracak. Bu serideki her videoyu izlemenizi ve her bölümde öğrendiğinizi köpeğinize uygulamanızı istiyoruz. Köpek eğitim serimizin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı, videomuzu like etmeyi unutmayın. Ailemize katıldığınız için teşekkürler.